Merhabalar arkadaşlar. Ee, yeni bir video ile bugün tekrar sizlerle beraberiz. Yeni mahalledeyim. Cağaloğlu Caddesi'nin bir sokak üstü. Cağaloğlu Caddesi'ne üçüncü bina konumunda. Güneş Evleri Apartmanı'nda son katın altı, ekranlarda gördüğünüz sağ cephede üç artı bir bir daire satıyorum. Bu dairenin şöyle bir özelliği var. E, apartman beş yaşlarında, bina hiç kullanılmamış. Elektrik, su, doğalgaz alt abonelikleri yapılmış. Kombisi sıfır takılı, kornişlerine kadar, ledlerine kadar takılı. Cam balkonları yapılı e, bir daire. Fiyatı da günümüzün şartlarına göre uygun e, diyebiliriz. Şimdi bu portföyü daha detaylı olarak tanıyoruz. Şimdi burada e, köşe başı bir daire. Bu cadde üzerinde açık otoparkı var arkadaşlar. E, binanın. Cağaloğlu caddemiz de e, şurası. Üçüncü bina konumundayız. Bir sokak üstünde. Açık otoparktan e, uzaktan kumandayla giriyoruz. E, burada e, tek numaralar bu sırada, çift numaralar bu sırada. Herkesin açık otoparktaki yeri belirlenmiş. E, aynı zamanda şu merdivenlerden eksi bir kata kadar asansör geliyor. Yani buradan e, asansöre eve gitmek için çıkabiliyoruz. Asansörden otoparka inmek için de inebiliyoruz. Girişimiz diğer cephede. Şimdi oraya geçelim.
Ee, binamızın girişi arkadaşlar. Son katın altı sağ cephede. Üç cephesi de açık e, buranın. Yani binanın sol cephesinde iki daire var. Bizim sattığımız cephede tek daire var. Ondan dolayı deniz manzarası da var. Evet, girdiğimizde hoş bir girişimiz var. Asansörümüz burada. Burası zemin kat. Ee, bir alt kata otoparka inmek için bu merdivenlerden aşağı iniyoruz. Orada da asansörümüz var. Çoğu binada asansör olmaz. Otoparka eksi bir kata inişte e, bu binada mevcut. Geniş de bir asansörümüz var arkadaşlar. Son katın altı, yedinci kata çıkıyoruz. Evet, dairemizin girişi arkadaşlar. Karşıda üç cephesi açık. Solda bir yangın merdivenimiz var. Doğal gazlı bir daire. Geniş bir holümüz var. üç artı bir net yüz kırk sekiz metrekare. Ee, solda şu haliyle sürgülü vestiyerimiz var. Bir tarafı ayakkabılık. Diğer tarafı portmanto. Ee, yine burada görüntülü bir diyafonumuz mevcut. Ee, girdiğimizde sağda e, yatak odası, salon ve mutfak mevcut. Ben mutfaktan başlıyorum. Bu dairenin şöyle bir özelliği var arkadaşlar. Bina beş yaşında, daire sıfır. Mutfak falan hiç kullanılmamış. Hiçbir yeri kullanılmamış durumda. Yine üç balkonlu, üç balkonun üçü de cam balkon. Kombisi sıfır, E C A hiç kullanılmamış. Abone yani e, servis daha açmamış. Hiçbir masrafınız e, burada yok. E, yine kornişleri bile takılmış. Yukarıda bakın kornişleri takılmış. Sıfır binada korniş takılı olmaz. Ledlerin motorları içerisinde konulmuş. E, su, elektrik ve doğalgaz alt abonelikleri yapılmış. Yani alan kişi kiracı gibi sadece depozitoları ödeyerek e, bu binaya taşınacak. Yine otuz beş metrekarelik bir salonumuz var. Geniş bir salon. Fransız e, cam balkonlu, Fransız balkonlu.
Yine e, dairenin e, ana balkonlarından e, bir tanesi cam balkonlu. Yine buraya da petek konulmuş arkadaşlar. Yine burada televizyon vesaire için altyapısı mevcut. E, şu alandan hafif bir deniz manzaramız da var. Bu arada kameraman Yüksel arkadaşım. Evet, şuradan bir deniz manzarası da e, var. Evet, her şeyiyle hazır. Evet, yatak odalarından bir tanesi. Yani büyük bir yatak odası diyebilirim. Pırıl pırıl her tarafı temiz. Holde ana kapının, giriş kapısının tam karşısında ikinci yatak odamız. Şu camları da şöyle yapalım da hava alsın. Ve yatak odası koridorlarına e, gidiyoruz. Solda alaturka bir tuvaletimiz var. Geniş bir alaturka tuvalet. Birçok aile burayı kiler olarak kullanıyor. Eğer siz de alaturka kullanmazsanız kiler olarak kullanabilirsiniz. Tam karşımızda evin banyosu. Büyük bir banyomuz var. İnanın iki tane banyo olur buradan. Her şey yerli yerinde. Bakın klozet burada. Karşısı evin duşakabini. Çıkış yönümüz de bu haliyle. Hemen banyonun yanında ebeveyn e, banyolu ana yatak odamız. Burada da bir tane ebeveyn banyomuz var arkadaşlar. Yüksel sen göster burayı. E, normal banyo büyüklüğünde aşağı yukarı. Evet, üçüncü balkonumuz da bu yatak odasında. Şimdi bu göstereceğim cephe kuzey deniz cephesi ee, arkadaşlar. Yine burada cam balkonlu.
Ve belirli açılardan denizin ufkunu e, görüyoruz. Şu karşıdaki bina Cağaloğlu Caddesi. Biz üçüncü binayız Cağaloğlu Caddesi'ne. Şu alan da Yüksel Bey, şurayı gösterebilir misin? Burayı bir açalım. E, şurada e, okul var arkadaşlar. Şu boş alan planda çocuk parkı alanı, spor tesisi alanı ve kültür alanı olarak geçiyor. E, bu bölgeye çok değer katacak burası. Evet, ebeveyn banyolu ana yatak odasından şu anda çıkıyoruz. Evet arkadaşlar, Atakum Yeni Mahalle'de sekiz katlı binanın yedinci katında, bina beş yaşında hiç kullanılmamış sıfır, üç artı bir bir daire, neti yüz kırk sekiz, brütü yüz yetmiş dört metrekarelik. Bu portföyümüz yeni sahiplerine hayırlı uğurlu olsun. Hepinize sağlıklı, mutlu iyi günler diliyorum.